Seni iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır ve her şeyin varken sergilediğin tavır. Sabır nedir? Sabır, üzüntü, başa gelen sıkıntı ve belalar karşısında direnç gösterme, olumsuzlukları olumlu kılmak için gösterilen metanet yani dayanıklılık gücüdür değerli arkadaşlar. Peki nelere sabır gösteririz? Sabır nedir? Nefsimizi telaştan, dilimizi şikayetten, organlarımızı çirkin davranışlardan koruma konusunda ve yine nimet haliyle mihnet hali arasında fark gözetmeyip her iki durumda sükunetimizi muhafaza etme konusunda Allah'tan başkasına şikayette bulunmamaya sabır diyoruz değerli arkadaşlar. Peki sabır nedir? Sabır asla pasif bir bekleyiş değildir. Aksine çalışmaktır, çözüm aramaktır. Sabır, tohumda filizi, filizde çiçeği, çiçekte meyveyi görebilmektir. Sabırla bakmaktır, sabırla meyveyi beklemektir. Ey iman edenler! Sabırla ve namazla yardım dileyin. Gerçekten Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Sabır ve namaz bizden istenen iki vasıf değerli arkadaşlar. Yine bir başka ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Andolsun biz sizi biraz korku, açlık ve bir parça mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabır gösterenleri müjdele. Hazreti Lokman da oğluna öğüt verirken namazı kılmasını, iyi olanı emredip, emredip kötü olana karşı koymasını ve başına gelenlere sabretmesini öğütlemekte ve bunların kararlılık gerektiren işler olduğunu, sabır gerektiren işler olduğunu da ifade etmektedir. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve geniş bir nimet verilmedi. Peki nelere sabrederiz? Kaç çeşit sabır vardır? Birinci sabır çeşidimiz bela ve musibetlere karşı sabır. Hastalık, doğal afet, fakirlik, yoksulluk, hastalık ve ayrılık gibi durumlara insanın sabretmesi gerekir. Bu konuda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Mekkeli müşriklerin eziyetlerine karşı gösterdiği sabır bizim için güzel bir örnektir. O asla davasından vazgeçmemiş ve peygamberlik mesleğini ısrarla, kararlılıkla sürdürmüştür değerli arkadaşlar. Yine Hazreti Eyüp Aleyhisselam sabrıyla meşhur bir peygamber olarak bize sabır timsali olarak karşımıza çıkmakta. Malının, çocuklarının yokluğuyla sınanmasına rağmen asla şikayet etmemiş, Allah'ın merhametinden e, dua ile yardımda bulun, yardım istemiştir değerli arkadaşlar.
Musibetin ilk anında sabırla ilgili bir örnek olay anlatmak istiyorum. Bir gün Peygamber Efendimiz çocuğunu kaybetmiş bir kadına Allah'tan kork, sabırlı ol diye tavsiyede bulunur. Bunun üzerine kadın tepki göstererek şöyle der Peygamberimize: Sen benim derdimden ne anlarsın? Daha sonra kendisine nasihat edenin Peygamberimiz olduğunu öğrenince kadın Peygamberimizden özür diler. Ancak Peygamberimiz kadına şöyle der: Sabır ilk sarsıntı sırasında gösterilen metanettir. İkinci sabır türümüz çalışmaya ve ibadetlere sabır. Burada bir çiftçinin, öğrencinin çalışması bize örnek verilebilir. Çiftçinin mahsul almak için gösterdiği tüm çalışmalar, öğrencinin başarıya ulaşmak için gösterdiği tüm çalışmalar sabır ürünüdür. Yine ibadetler konusunda gösterdiğimiz sabır da e, önemli bir husus değerli arkadaşlar. Oruç tutarken namazlarımızı düzenli kılma noktasında da sabırla mukavemet ederiz. Bambu ağacının yetişmesi gibi bir insanın yetişmesi de sabırla gerçekleşir değerli arkadaşlar. Bir insanın yetişmesi gerek annesi gerek öğretmenleri tarafından toplumda sabırla gerçekleşen bir olay. Ancak bir insan yetişti mi o topluma faydalı bir insan haline gelir. İşte o zaman sabırın, sabır meyvesini vermiş, yetişkin bir insan olarak topluma hediye etmiş olur değerli arkadaşlar. Üçüncü sabır çeşidimiz günahlar karşısında sabır. Yalandan, gıybetten uzak durmak, haram lokmadan uzak durmak günahlar karşısında sabır konusuna örnek verilebilir. Yine Peygamberimiz bir gün asıl pehlivanın kim olduğunu sorduğunda cevaben şöyle demiştir. Asıl pehlivan güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiğinde öfkesini yenendir buyurarak öfkeyi yenmenin de önemli bir sabır göstergesi olduğunu ifade etmiştir. Sabır arkadaşlar kararlılıkla başlar, azimle beslenir, çalışmakla sürdürülür, sebatla devam eder, başarıyla taçlanır, tekrar yeni kararlar vermek suretiyle devam eder. Bu gördüğümüz doğurgan daire ömür boyu devam eder gider. Örnek bir olay anlatmak istiyorum. Bir gün bir profesör sınıfa boş bir kavanozla gelir ve kavanozun içerisine sıranın altından, masanın altından çıkardığı büyük taşları koyar ve kavanoz doldu mu diye öğrencilere sorar. Öğrenciler hep bir ağızdan doldu derler. Ancak profesör yine masanın altından daha küçük çakıl taşları çıkarır ve kavanoza doldurur. Kavanoz doldu mu der. Öğrenciler hep bir ağızdan dolmadı derler. Tekrar yine kum taneleri çıkarır ve bir kova dolusu kumu kavanozun içerisine boşaltır. Ve yine öğrencilere sorar, kavanoz doldu mu? Öğrenciler hep bir ağızdan hayır dolmadı derler. Profesör son olarak da bir sürahi kavanozu kavanoza boşaltır, bir sürahi suyu kavanoza boşaltır ve öğrencilere sorar, kavanoz doldu mu? Evet, şimdi kavanoz doldu. İşte burada öğrencilere profesörün verdiği bir ders vardır. Eğer bizler Kavanoz boşken o kavanoza koyacağımız taşları sabırla, çalışkanlıkla güzel seçmezsek arkadaşlar, bizim hayatımızda büyük amaçlar gerçekleştirmeye, çalışmalarımızı düzenlemeye vaktimiz kalmaz. Dolayısıyla vaktimizi planlarken, enerjimizi sarf edeceğimiz hususları planlarken mutlaka sabırla ve çalışkanlıkla önce büyük hedefleri, büyük taşları hayatımıza dahil etmeli ve hayatımıza yön vermeliyiz. Hayatımızı planlı ve düzenli yaşamalıyız değerli arkadaşlar. Evet, sizce bu adam ne yapıyor? Bu adam sabırla işini yapıyor. Simit ve poğaça satıyor değerli arkadaşlar. İnsanın işini yapması için e, özel bir mekan, yer, zaman şartı yoktur değerli arkadaşlar. İnsan şartlar ne olursa olsun sabırla, çalışkanlıkla amacına ulaşma noktasında hedefini gerçekleştirmeye e, kendisini adamalı ve sabırla yola koyulmalı. Tıpkı bu görseldeki e, örnekte olduğu gibi. Evet değerli arkadaşlar, sabır konusunda e, kısaca değindiğimiz hususlar: sabır nedir, sabır çeşitleri nelerdir, sabır bizim hayatımıza neler kazandırır, bunlardan bahsettik. Sabır bir toplumun bireylerinin taşıması gereken en önemli özelliklerden bir tanesi. Meyveler sabırla olgunlaşır, insanlar sabırla olgunlaşır. Bir insanın kendisini gerçekleştirmesi ve topluma faydalı bir birey haline gelebilmesi, başarıya ulaşabilmesi sabır sayesinde olur. İlim öğrenmede sabır göstermek, bir bebeğin doğmasını beklerken sabır göstermek, bir meyvenin olgunlaşmasını beklerken sabır göstermek bize kazandırır değerli arkadaşlar. İşte sabrı hayatımıza dahil etmeli ki bizler de sabırla, inançla, azimle, istikametle yol alalım ve hedefimize varalım. Bizim çalışan, üreten, sabreden, sabrını çalışkanlıkla taçlandıran sizler gibi değerli gençlere çok ama çok ihtiyacımız var. İnşallah gelecekte sizleri güzel yerlerde görebilmek adına sabırla çalışmaya devam etmenizi e, temenni ve tavsiye eder ve sözlerime burada son veriyorum değerli arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize